Devam et dansını istersen. Tamam. Şimdi seninle oynat, yedek bırak, sat oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Kalecilerden başlıyorum. Günay, Livakovic, Mert.
Muslera'yı oynatırım.
<laughs>
Mert'i oynatırım. Günay'ı yedek bırakırım. Livakovic satarım çünkü yabancı kuralı.
Sen bir Fenerbahçe düşmanısın.
<laughs> Hayır, ondan değil.
Archie Brown, Eren Elmalı, Jurasek.
Jurasek çok bilmiyorum da Archie Brown'un geçen maçlarını izledim. Archie Brown'u yedek
Bırakırım. Eren'i oynatırım. Eren çok dinamik çünkü.
Çok taraflı ama. Archie Brown'u yedek bırakıp Eren'i mi oynatıyor?
Evet. Ama hırs var adamda.
Peki o zaman Sane, Oğuz Aydın, Arroyo.
Tamam. Şimdi Sané'yi oynatırım. Oğuz'u yedek bırakırım. Arroyo'yu da parası satarım bu arada. İyi bonservis edebilir.
Ya ben çok açıkçası tatmin olmadım da.
Zaten olması gerekenleri söyledi.
O zaman seyircilerin yorumuna bırakalım. Taraflı mıydım, tarafsız mıydım bakalım.
Pekala o zaman.